Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Erkan Karadağ. Yepyeni bir EAFC videosuyla karşınızdayım. Oliver Kahn kariyerine devam ediyoruz arkadaşlar Brighton'da. Şimdi beceri puanlarımızı ilk önce verelim. Bir arkadaşımız da dedi ki hepsini versek daha keyifli olmaz mı? Yani mutlaka olur. Kesinlikle olur. Ama şimdi bu takımda bile 88 rating olmamız çok normal değil. O yüzden biraz daha yüksek bir takıma gittiğimizde bu tabii genlerin beceri puanlarının hepsini vereceğiz arkadaşlar. Merak etmeyin. Ama şimdilik bence okey. Yani hızla vesaire bunlara verebiliriz. Defansif farkındalığa verelim. Çıkarız. Çıktığımızda topa filan müdahale etmekle filan reaksiyonlara verelim. Reaksiyonu burayı tamamladık. Zıplama ve agresiflik buraya kadar da verdik. Bir tane de reflekslere verelim, bitirelim abi. Çünkü bayağı bir kurtarışlar yaptık yani sonuçta. Evet, ilerleyelim şimdi. Menajerimiz demiş ki sıradaki adımların ne olacağını söylemek zor. Fakat üstünde baskı hissetme demiş. Ne olursa olsun aklımda senin için ideal olacak başka bir kulüp var demiş. Ön önerilere yolladı beni. Ne var abi? Ne eklemişsin ki? Bu mu? Hangi lig abi bu? İrlanda kulübü. Öyle mi? Yani diyorsun ki Brighton'dan İrlanda'ya gidelim. Bu arada hedef takımı da değiştirebiliriz bence artık. Aston Villa demediniz çünkü arkadaşlar yorum ankette. Aston Villa'yı seçmediğimiz, Brighton'da kaldığımız için farklı bir takım seçebiliriz bence yani. Onun için olmazsa bir anket yapalım. Ve ayın oyuncusu seçilmişiz arkadaşlar. Şöyle bir bakalım. Var mı sosyal medya paylaşımımız? Evet, burada. Hak ettik abi. Ödülü hak ettik arkadaşlar. Şimdi burada ne diyeceğiz? Tabii ki de başına buyruk diyeceğiz abi. Çünkü bizim bazı özelliklerimizi bizden alıyorlar. Bir paylaşım daha yapmışız. Kazandım. Potom. Player of the Month. Ödülü benden daha çok hak eden birinin olduğunu sanan insanlar varmış. Abi kudurtucu. Eyvah. Evet arkadaşlar, ilk 11'imiz bu şekilde. Şimdi maça geçeceğiz ama maça geçmeden kısa bir ara istiyorum sizden. Şu anda beğeninizi yaparsanız benim için çok iyi olur arkadaşlar. Beğeniniz çok önemli. Biliyorsunuz YouTube beğeni ve yorumlara bayılıyor yani. Daha fazla insanların karşısına çıkabiliyoruz bu şekilde. Bu konuda bana destek olmanızı rica ediyorum. 3000 abone de olduk. Gerçekten çok teşekkür ediyorum. Çok mutlu ettiniz beni. Hoş geldiniz. İyi ki varsınız. Bu şekilde üstüne koya koya devam edeceğiz arkadaşlar. Bu kanalda da yerlerinizi aldığınız için gerçekten çok mutluyum. Hoş geldiniz diyorum tekrardan. Aynı zamanda bir ricam daha var. Ona da başlayalım. Önemli anlara geçelim. O zaman konuşalım. FC her zaman ana oyunum olmuştur ama mesela şimdi yeni bir oyuna başladık. Black Ops 6'ya başladık. Orada da desteklerinizi bekliyorum. Videoyu izleyin, beğeni yapıp yorum da yapın. Benim için harika olur arkadaşlar. Şimdiden hepinize çok teşekkür ediyorum. Keyifli seyirler. Hadi bakalım. Oliver Kahn kalesinde dikkatli. Bakalım ne gelecek. Direkt penaltı mı? Hadi be. Direkt penaltıyla da başlamazsın ya. Nereye vurur abi bu adam? Sola. Sola. Abi ya.
Biraz açılı vurdu. İnce bir penaltı kullandı arkadaş. Golü buldu. Golü buldu abi. Ama köşeyi bildik. Şimdi bir orta şansı var Fulham için. Orta içeriye. Kafa. Aa, bir ısınsaydık abi, ne yaptınız ya? <laughs> Bir ısınsaydık yani şöyle. Oo. Böyle bakışlar arasında gitti yani top. Yani Fulham'ın her geldiği atak gol olmaya başladı. Kendimize gelmemiz lazım. Yoksa gerçekten yenileceğiz bu maç. Köşe vuruşu geliyor. Orta inanılmazdı. Ben öyle gideceğini tahmin etmedim ya. Tamam, uzaklaştırdık bunu. Bir orta fırsatı daha geliyor ve çok boşta şu anda bak. Bunu kurtardık. 2-2 hamlede aldık. 2 hamlede topu kurtardık ama yenildik galiba. Dur, görmedim ben ya. Galiba yenildik. Taraftarlar biraz ıslıkları çoğalttılar. 2 gol yedik abi ya. Gerçekten üzücü oldu. Ha, berabere bitmiş 2-2. İkinci gol biraz basit oldu ya. Arkadaşlar ligde hala birinci sıradayız. Ama az önceki beraberlik gerçekten bize puan kaybettirdi. Çünkü puan farkı 1'e indi. Yani Manchester City de çok tehlikeli şu anda. Ve şu takvime baktıktan sonra evet göstereyim. City maçı var abi önümüzde. City bu aralar kötü aslında ama yani burada da umarım biraz öyledir yani. Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Etihad'dayız. Ama çok kritik bir maç. Gerçekten birincilik söz konusu. Liverpool'un önümüze geçmemesi için yani alacağımız 3 puan çok kritik. Bak bu sefer maça geçtim arkadaşlar. Bu sefer maça geçtim. Üzgünüm. Vallahi onu atladık, direkt geçtik maça. Neyse bu maçı yapalım arkadaşlar, hadi. Önemli anlar zaten. En önemli anları sizlerle paylaşıyor olacağım. Foden. Phil Foden. Kevin De Bruyne. Gvardiol. Topuk pası aldık. Oo, baskı. Baskı yedik. Erling Haaland. Haaland direkten döndü. Erling Haaland. Dışarı çıkardın. Wayfair. Hugo Duro. Son anda Ederson. Son anda. Bernardo indirdi. Şimdi Erling Haaland'ın önünde bir alan. O da koşuyor. Bu alanı Guy kullandı. Girdi resmen dibime. Uzaklaştırdık. Uzaklaştırdık. Burada başarılıydık. Rodri. Şimdi Erling Haaland. Şut geliyor abi. İki hamlede. İki hamlede aldık. Yanlışlıkla şöyle bir pas verdik önümüze atıp. Ama Hallettik, çözdük bunu da, neyse. Devam. Baktı kaleye, arkadaşlarına bakıyor, destek bekliyor. Şimdi Hugo Duro sıyrılırsa tehlike. Maç vurdu Ederson. Üstüne vurdum be. Üstüne vurdun. Ben yine niye buradayım? Dön abi kalene. Bak yine bozuldu oyun. Yine bir gol mü geliyor acaba Oliver Kahn'dan? <laughs> Yine bir Reels filan atarız abi. Shorts atarız. Yine orada mıyız? Bak yine oradayız ya. At bana. Hadi at. Olmadı. <laughs> Olmadı kaç. Ya bu oyun niye böyle yapıyor? Tamam ben dönüyorum geriye. Niye böyle yapıyor bu oyun ya? Abi bırak beni ya. Yapma. Kale boş. Kale boş. Kale boş. Basın lan. Kale boş. Yorulacağım böyle ha. Sürekli beni alıyor ileriye ya. Kafayı yemiş adam. Allah Allah. Niye alıyorsun beni ileriye? Kevin De Bruyne. İlkay. Ortada Rodri. Şimdi Carvajal. De Bruyne inanılmaz pas. Abi ne vurdum be. Ne vurdum be. Burada da yapmamız lazımdı. Guardiola saçını başını diyeceğim de işte yırtacaktı tırnaklarıyla her yerini. Niye yapmadık ya? Abi şuta bakar mısın ya? Abi ben bunu nasıl tutayım ya? <laughs> Vallahi tutamayız ya. Çok güzel vurdu ama. Zıplattı bizi abi. Hadi iyi geldik. İyi geldik buraya kadar. Lütfen bir gol. Lütfen bir gol. Nereye çektin abi? Gol be! Hugo Duro. Hugo Duro duruma eşitliği getiriyor arkadaşlar. Belli mi olur, belki de maçı alırız. Yapmadığımız şeyler değil. Geriye döndü Carvajal. Şimdi Bernardo Silva. Topuk pası De Bruyne. Trivela geldi. Kontrol bizde. Şöyle oynayalım. <clears throat> Hadi bir gol atıp gelin be. Joao Pedro da girdi. O nasıl bir pas Joao Pedro be. O nasıl bir pas be. Erling Haaland. Şimdi pası Rodri'ye. Şimdi De Bruyne. Şut geliyor. Bernardo. Öf, çok tehlikeli direkt. Direkten dışarıya. Direkten dışarıya. Eyvah. De Bruyne çıktı ha. Ben direkt ismini okudum. Tipinden benzettim ama. Of. Of. Oo. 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 Haaland çıkıyor ha. Kim girdi? Kim giriyor yerine?
Memphis Depay. Ve arkadaşlar maç bitti. Berabere. Berabere. 3 puanı cebimize koyamadık. 1 puanla yetineceğiz. Liverpool'a kaptırdık abi. Maalesef kaptırdık birinciliği. Neyse bir tekrar alabiliriz yani. 1 puan fark var. Bence çözeriz ya bu işi biz. Evet arkadaşlar, milli araya girdik şu anda. Ukrayna ile maçımız var. Yine önemli anlar oynayacağız. 59. dakikada oyuna giriyoruz. Hadi bakalım. Bu arada beğenilerinizi yapmadıysanız tam zamanı arkadaşlar. Beğenilerinizi yaparak destek olabilirsiniz bana. Teşekkür ediyorum ve Oliver Kahn Ter Stegen'in yerine giriyor. Hadi bakalım, önemli anları oynuyoruz. Tek başına koşuyor diyor Ukrayna. Hadi bakalım, bayağı bir tek başına koşuyor bu arada. Karşı karşıya kalacağız. Gol yemememiz lazım. Yedik. Yedik abi. Yedik. Hemen yedik. <laughs> Hay Allah ya. 2-1 öndeyiz ama yine tek başına koşuyor. Ne yapacağız? Çok sıkıntılı abi. Dur. Şut geldi. Bunu aldık. Bu basitti biraz. Yine tek başına koşuyor ha. Ukrayna bastırıyor. Bayağı bir geniş alan var şu anda. Bizim savunma çizgisi diye bir şey yok yani. Savunma çizgisi bizim AFK. Son anda uzandık. Çok güzel kurtardık. Çok güzeldi bu. Çok güzeldi. Kontra atak izleyeceğiz şimdi Ukrayna için. Bizim takım son anlarda salmış biraz galiba. Yok, o kaptırır bunlar topu ya. Kaptırırlar abi. Kaptırmadılar. Geliyorlar. Öf, iyi geçti Oliver Kahn. İnanılmaz bir refleks. İnanılmaz bir refleksle kurtarıyoruz arkadaşlar. Çok güzeldi. Ben bayağı bir sert vurdu. Tutamayacağız zannettim ama. Yani neyse ki güzel tuttuk yani. Hadi gör. Ya abi nasıl attın o pası oraya Allah aşkına ya. Bitti. 3-1. 3-1 kazandık arkadaşlar. Süper. Pasif bir oyuncu şeyi varmış, tarzı varmış. Yine mi gitti ya bu? Abi yine gitti. Ne yaptım ki ben, bir şeye cevap vermedim ki. Neyse devam, alacağız geriye. Tamam abi. Arkadaşlar sırada müthiş keyifli bir maç olacak. Çünkü İngiltere ile karşı karşıyayız. İngiltere, Almanya. Bakalım neler yapabileceğiz bu maçta. Ya yine mi maça geçtim ben ya? Erkan bir kendine gel artık ya. Direkt maça geçtik arkadaşlar yine ya. Neyse artık. Orada niye atlıyorum orayı ben çözemedim yani. Neyse çözeceğiz. Çözeceğiz.
Abi Havertz neler yapıyorsun be? Öf. Öf. İyi başladık maça. Çok güzel gördü Musiala. Jamal Musiala'dan mükemmel bir pas. Florian. Florian. Topçu abi, topçu bu adam. Topçu. Florian Wirtz. Mükemmel bir gol. Genç yetenek. Affetmiyor. Affetmiyor. Pickford mı kaleci? Jordan Pickford'ı avlıyor. Genç yetenek Florian Wirtz. Jude Bellingham. Avlamayı denedi bizi de yani öyle. Jude'cum öyle yemeyiz yani biz de. Musiala indirdin. Wirtz. Faul dedi maçın hakemi. Çok güzel gördüm Wirtz'i. Wirtz. Kontrol. Musiala mükemmel paslar ama Hoffman dışarıya bırakıyor. Şok. Herkes şokta. Ben bile şoktayım. Bu pas gol olmuyor. İnanılmaz. Bellingham. Stones. Uf, iyi kurtardık. Yat. Bowen. Gary Bowen. Orta açacak mı? Şimdi verdi. Jude Bellingham sakladı tekrar Bowen'a. Bowen açı arıyor şut için. Watkins. Üf. Rashford. Ama izin vermedik. İzin vermedik. Tekrar yükleniyor İngiltere. Gary Bowen. Çekti. Verdi pasını Bellingham. Jude Bellingham. Şut! Oliver Kahn son anda. Oğlum niye bana atıyorsun? <laughs> Watkins. Müthiş gördü Rashford'ı. Marcus Rashford. Rashford. Top kendisinde hala. Şimdi Bellingham şut geliyor. İzleyin şut. Oliver Kahn ikinci hamle. Ne yapıyorsunuz gençler? Gençler, gençler. Bir karambol. Ama çıktık oradan. Marcus Rashford ortada. Bellingham. Her an şut çekebilir. Her an. Her an. Her an geriye çevirdi. Kelleher. Ama Oliver Kahn topun sahibi oluyor. Allah, yanlış yere attık. Bir dakika Kelleher. Köşe vuruşu kullanacak İngiltere. Orta içeriye. Stones ama topu aldık. Ve maç bitiyor arkadaşlar. 1-0 kazanıyoruz. Florian Wirtz'in golüyle maçı alıyoruz. Direkt maçı oynadık. Önemli anlara geçmeyi unuttuk arkadaşlar bu şeyde, maçta. Olsun, yapacak bir şey yok. Abi bizi kiralık gitme riski var diye yazmışlar. Niye acaba? Hani herhangi bir şey yapmadığımız için mi bilmiyorum ki. Herhangi bir şeyde takımdan da bir bildirim almadık. Brighton'ın favori oyuncularından biri ama diyor. Sorumluluk konusunda büyük bir problem var. Beklentileri pek karşılayamadılar. Biraz da iyi haber mi alsak? Oo.
Biraz sıkıntılı abi. Yani Brighton'da kalacağız diye söyledik abi. Şimdi kulüplerle de görüşüyor şu anda menajerimiz. Aston Villa ile görüşme halinde şu an. Kalalım Brighton'da ya. Biraz da zirve yarışındayız. Zirve yarışındayız arkadaşlar. Aston Villa ile maçımız var. Liverpool'la da aramızda 1 puan var. Bu 1 puanı da artık bırakıp 3 puanla öne geçmemiz gerekiyor arkadaşlar. Liverpool'un puan kaybetmesi, bizim 3 puan almamız mükemmel olur. Şimdi önemli anlara girdik bu sefer. Önemli anları yapacağız. Bakalım. FREEKICK var şu anda galiba. Evet. Yani kaleye mesafe fena değil. Şut vurma ihtimali yüksek. Orta açtı. Tamam, çıkmadık. Atak devam ediyor. Madsen içeriye girdi. Madsen. Madsen! Oliver Kahn son anda. Son anda kapattığımız köşeyi de koruduk. Açımızı da koruduk. Tek başına koşuyor. Bugün hiç sevmedim bu şut tek başına koşuyu. Etkili olamadık yani. Oh pardon. Şu böyle mevsim geçişlerinde inanılmaz alerji oluyorum ya. Watkins nereye vurur? Sağa vurur. Ya abi bir tane penaltı kurtarayım bu bölüm ya. Abi izin vermiyorlar. Bu ne böyle? Maç bitti. Abi puan 3 maç, 3 lig maçında da berabere kaldık ya. Fulham, City, bir de Villa. Hepsinde berabere kaldık ya. Ama hala gol yenmeyen maçta en üstteyiz arkadaşlar. Vallahi o konuda bir şey diyemeyeceğim. 136 milyon dolar transfer değerimiz var. Yani lige de baktığımızda arkadaşlar şimdi puan durumu 3'e çıktı. Fark 3'e çıktı abi Liverpool'la. Tehlikeli bir dönemdeyiz. Liverpool'da bayağı bir iyi gitti şu anda. Bizim üst üste 3 maçta birer puan almamız çok problem oldu yani. Arkadaşlar bu videoyu burada keseceğim. Çünkü gerçekten alerjim fena oldu yani. Fena azdı, durmadan hapşırıyorum. O yüzden bu video bu kadarlık olsun. Buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkürler arkadaşlar. Beğeni ve yorumlarınızı unutmayın. Henüz kanala abone değilseniz de abone olarak büyük destek olmuş olursunuz. Hoş geldiniz diyorum ve bir sonraki videolarda görüşürüz. Black Ops'u da unutmayın. Black Ops 2 bölümdü. Black Ops'ta 2. bölümdeyiz şu anda. 3. bölümde gelecek en kısa zamanda. Kendinize iyi bakın. Bay bay.